Evet arkadaşlar, biberlerin gelişimi için yapmamız gereken şey şu gördüğünüz ilk çiçeği koparmak. Bu çiçeği kopardıktan sonra biber kendini üretemeyeceğini düşünüp daha fazla çiçek ve meyve verecektir. Bunu koparıyoruz. İkincisi ise şu diplerini çapalıyoruz. İkinci olarak buna şu şekilde gübreyi, bir avuç gübreyi etrafına koyduktan sonra çapalıyoruz. Gübreyi bu şekilde bırakmıyoruz, çapalayacağız. Bakın. Şu şekilde çapalıyoruz. Çapanın girmediği yerlerde elimizle çapalayabiliriz. Şu şekilde. Gübreyi verdik, çapaladık. Üçüncü olarak da akşamları hava karardıktan sonra suluyoruz. Böyle çiçek aşamasındayken sulamaya pek ihtiyacınız yok. Meyveye döndüğü an 2 günde 3 günde bir sularsanız akşamları bol bol biber alabilirsiniz arkadaşlar. Size yapmış olduğum işlemden sonra bakın sonucu göstereyim. Biber fidesinin boyu bir karış bile değil arkadaşlar. Bakın bir karış bile değil, yarım karış ve üzerindeki çiçekleri görebiliyor musunuz? İnanılmaz çiçek dolu ve biberi var. Bu işlemi yapın, bol bol biber alın. Başka işlem yapmanıza gerek yok.